Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenlerim var. Mert şu an kameraman. Kutay da burada. Ve ben böyle ipli bir parkur hazırladım. Göremiyor olabilirsiniz.
Evet, biraz gözükmüyor şeffaf olduğu için ip.
Durun. Bunu hemen yapabiliriz. Boş verin. Şimdi arkadaşlar ilk ben geçiyorum.
Evet.
Abaçka ben, abaçka ben. Aşırı buldum ama videonun eğlencesi kalmadı. Abaçka ben.
Evet, gördüğünüz gibi kaldı burada.
Acaba takıl.
Ben bir canavar yarattım.
<laughs> Canavar dediğin şöyle her tarafı yıkan canavar olur. Ama parkur canavarı da olabilir.
Hayır.
Her zaman parkur.
Tamam. Toteme ulaştım.
Bu arada totem de garip bir oyuncak. Haberiniz olsun.
Göremiyor olabilirsiniz ama aslında tuzak bildiğiniz lazer. Tuzak bildiğiniz lazer.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Atlayacak. Tuzağın üstünden atlayacak.
Montaj koyun bunu.
<laughs>
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Allahu Ekber.
Oh! Son anda atladı. Yoksa bitmişti.
Yavaş çekim.
Tamam.
Şimdi sıra Kutay adamda.
Kameraman iyi çekil.
Ve elimi kolumu sallaya sallaya geçti.
Tamam tamam, hadi hadi hadi.
Harbi zor ha.
Tamam arkadaşlar. Bu video biraz kısa olacak. Şimdi kameraman benim. Bir tur daha yapabiliriz ha. Şimdi bizim şu Keltoş Mert yarışacak.
Sensin keltoş bu arada. Başlayayım mı?
Aynen hadi.
Adana, Adana, Adana kebap geçiyor buradan.
Arkadaşlar size de tuzakları şöyle şöyle göstereyim. Onu bırak.
Bakın arkadaşlar şurada bile var.
Sonra
Tuzağın ana bölgesi burası. Burayı keserseniz tuzak gidiyor.
Gidiyor.
aynen Mert de geçti. Şöyle daha da yakınlaştıralım.
Elimi kolumu salladım ve bitti.
Aynen tuzaklar görünüyor. Azıcık aydınlattım videoyu.
Çok aydınlatmış.
Tam görünüyor. Şimdi ben tekrar yapıyorum.
Baştan başlıyoruz bu arada.
Aynen. Bu arada biraz hızlı olalım arkadaşlar. 4 dakika olabilecek bu video.
Demir çok yakınlaştırmış.
Tamam, hazır. Başla. La la la
Bu arada tuzaklar var. Yokmuş gibi gözükebilir ama var gerçekten.
Evet. Ve karman çorban ana bölgesini de Mert bir gösterir misin?
Ana bölgesi şurada.
Kapı. Kapı. Yani kapıya bağladık.
Şu kapıya bağladık ipleri. Bu arada demir de uçmaya hazırlanıyor orada. Şöyle bağlandık.
Hazır mısınız? Ağır çekim gücü.
Ve son anda ve şu anda
Şimdi sıra Kutay'da. Superman Kutay. Bakalım ne yapacak.
Abi siz çekin. Ben bir su içeceğim.
Kutay dokundun. Hayır. Koş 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 koş. Çok az zaman kaldı. Zaman bitiyor. Evet arkadaşlar, ben yapamayacağım. Çünkü o kadar az süremiz kaldı ki inanamazsınız.
Selam arkadaşlar. Ben geldim. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu yüzleri hatırlayın. Üzüldü Mert de. İlk defa videoya geldi.
Ya alak.
Kutay da bay bay diyor, bay bay.